Merhaba sevgili anneler babalar. Bugün sizlere son dönemde endişe yaratan Pediatrik İnflamatuar Multisistemik Sendrom, kısaca PİMS ile ilgili bilgi vermek istiyorum. PİMS'ten bahsetmeden önce ona çok benzeyen ve karıştırılan Kawasaki hastalığından bahsetmek istiyorum. Covid on dokuz pandemisinin yaşandığı son aylarda ilk olarak İngiltere'den, daha sonra dünyanın farklı yerlerinden Kawasaki benzeri vakalar bildirildi. Bazı bulgularıyla benzemekle birlikte vaka sayıları arttıkça araştırıcılar tarafından farklı bir klinik tablo olduğu anlaşıldı. Bu iki klinik tablonun karıştırılmaması için her iki sendrom hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Kawasaki sendromu veya hastalığı sıklıkla beş yaş altı çocuklarda görülür. İlk kez bin dokuz yüz altmış yedi yılında Japon bir doktor tarafından tanımlanmıştır. Bu sendromda en az beş gün süren ateş, her iki gözde irinli olmayan kızarıklık, ağız içi ve dudaklarda kızarıklık, deride kırmızı döküntüler, el ve ayaklarda şişlik, kızarıklık, sertlik ve soyulmalar, boyundan en az bir adet bir buçuk santimden büyük, büyümüş lenf bezleri ve tabii ki en korkutan yan etkisi kalp damarlarında anevrizma ve kalbin tüm katmanlarında tutulum Kawasaki hastalığının belirtileri arasındadır. Kawasaki hastalığı çocuklarda çok düşük oranlarda şok sendromuna neden olmaktadır. Kawasaki hastalığının nedeni bilinmemektedir ancak bazı virüsler, bakteriler ve mantarlar suçlanmaktadır. Avrupa'da Kawasaki hastalığı sıklığı yaklaşık olarak yüz binde beş on kişi olarak bildirilmektedir. Ve bu genellikle beş yaş altı çocuklarda en sık görülmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nde yüz binde yaklaşık olarak on dokuz sıklığında rapor edilmektedir. Japonya, Güney Kore, Çin ve Tayvan gibi Kuzeydoğu Asya ülkelerinde Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'dan yaklaşık olarak on otuz kat daha fazla görülmektedir. Kawasaki hastalığından şüphelenilen ya da tanısı konan çocuklar hastaneye yatırılarak tetkik ve tedavi edilmelidir. Kalp damarlarının tutulum riskini azaltmak için ateş başladıktan sonraki ilk on gün içinde bu hastalığa özel olarak damar yolundan uygulanan ilaca mutlaka başlanmalıdır. Nisan iki bin yirmide İngiltere'den doktorlar Kawasaki hastalığına ve toksik şok sendromuna benzer özellikler gösteren ağır inflamatuar sendrom bulgularıyla ortaya çıkan vakalar bildirdiler. Bu çocuklarda Covid on dokuz hastalığına neden olan SARS-CoV iki virüsü herkesin bildiği P C R testi, serolojik kan testleriyle pozitif saptandı ya da hastaların yakın çevrelerinde Covid on dokuz hastalığı geçiren bireyler tespit edildi.
Bu çocuklarda devam eden otuz sekiz dereceyi aşan ateş, düşük tansiyon, kalp sindirim sistemi, böbrek, kemik iliği ve cilt gibi çoklu organ tutulumu görüldü. İlginç olarak vakaların çok az bir kısmında solunum sistemi etkilenme bulguları görüldü. İngiltere'den bildirilen sekiz vakalık bir çalışmada bir çocuğun yaşamını yitirdiği bildirildi. Tüm hastalarda SARS-CoV iki antikor testleri pozitif saptandı. Amerika Birleşik Devletleri New York şehrinden Nisan-Mayıs iki bin yirmide yaşları iki ile on beş yıl olan on beş çocuk hasta bildirildi. Takip eden dönemlerde dünyanın birçok yerinden benzer vaka serileri bildirilmeye başlandı. Türkiye'de henüz bilimsel yayın yapılmayan, bir elin parmak sayısını geçmeyen benzer vakalar olduğu değişik mecralarda paylaşılmaya başlandı. Dünya Sağlık Örgütü, Pediatrik İnflamatuar Multisistemik Sendromu aşağıdaki gibi tanımlamaya başladı. Burada sıfır on dokuz yaş arası çocuk ve adolesanlarda üç günden fazla süren ateş ve takip eden sayacağım bulgulardan iki tanesinin varlığı bu sendromu düşündürmelidir. Bunlardan ilk bulgu döküntü ya da gözlerde irinli olmayan kızarıklık ya da el ayak ağızda kızarıklık, hipotansiyon ya da şok tablosu, kalp tutulum bulguları, kanama pıhtılaşma bozukluğunu gösteren laboratuvar bulguları, ishal, kusma ve karın ağrısı gibi sindirim sisteminin ani bulguları ve yükselmiş iltihap göstergeleri ve bu tablonun streptokoksik ve stafilokoksik şok sendromu gibi bakterilere bağlı olmadığının gösterilmesi ve kovid on dokuz pozitifliği ya da kovid on dokuz hastalarıyla yakın temasın gösterilmesi. Bu durum bağışıklık sisteminin vücuda giren virüs ya da bakteriye çok sert tepki verdiği ve sitokin fırtınası olarak ifade edilen birçok reaksiyon zinciri sonucu olmaktadır. Böylece vücutta kalp, böbrek, akciğer, beyin, cilt, karaciğer ve göz gibi vücudun birçok organında yaygın doku ve damar hasarı oluşmaktadır. Koronavirüs pandemisi daha çok yeni olmasından dolayı neden olduğu farklı klinik bulgular zamanla ortaya çıkacak. P I M S'te olduğu gibi tanınacak ve tedavi protokolleri geliştirilecektir. Henüz bilimsel etkinliği tam olarak gösterilmiş bir ilaç tedavisi yok. Ancak destek tedavileri uygulanmaktadır. En önemli başarı aşısının üretilmeye başlanmasıyla sağlanacaktır. Ailelerimizi, çocukları ve kendimizi korumak için sosyal mesafeye, el temizliğine ve maske takmaya dikkat etmeliyiz. Çok önemli bir gerekçemiz olmadıkça alışveriş merkezlerine gitmemeli ve kalabalık alanlardan uzak durmalıyız.
Taze meyve ve sebzelerin de olduğu dengeli beslenmeye özen göstermeliyiz. İmmün sistemimizin tam çalışması için günlük en az yedi sekiz saat kadar uyumamız gerekmektedir. Hastalıklardan uzak, sağlıklı bir yaz diliyorum.